Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne sebaqat lehum minnel husnâ ulaike anhâ mub'adûn. La yesma'ûne hasîsahâ ve hum fîmâ iştehet enfusuhum halidûn. La yahzunuhumul feza'ul ekber ve tetelakkahumu melâike. Hâzâ yevmukumul lezî kuntum tu'adûn. Yevme natvi's semâe كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون؟ فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون. إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون. وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين. قل رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون. قال رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون. صدق الله العظيم. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.
Rabbimiz Teala kılmış olduğumuz öğle namazlarımızı kabul eylesin. Şurada yapmış olduğumuz dualarımızı şu mübarek mekanda, özgürleşmiş Ayasofya'nın kubbesi altında esir tutulan birçok mabedi kilit altında tutulan, ezan dahi okunmasına fırsat verilmeyen, onun ötesinde canları, bedenleri parçalanan Gazze'deki kardeşlerimizin dualarına ilhaken müstecab eylesin. Rabbimiz Teala o kardeşlerimize medet ve inayet eylesin. Rabbimiz Teala bir avuç mücahit, mümin kardeşimiz, ümmetin harimi ismeti olan Mescid-i Aksa'yı müdafaa, mukaddes beldeyi, birçok peygamberin tevhid mücadelesini gerçekleştirdiği o kutsal toprakları yurt ve vatan yapmış, o vatanlarını müdafaa ederken mücadele eden, cihad eden, savaşan kardeşlerimizi Cenab-ı Hak en karibuz zamanda zaferlere ulaştırsın. Biraz evvel okuduğumuz ayetler Enbiya suresinin son ayetleri. Hepsi önemli ayetler ama bir tanesinde Rabbimiz buyuruyor ki, yemin olsun ki biz Zebur'da yeryüzüne salih kullarımın varis olacağını yazdık. Tevrat'ta da aynısını yazmıştık. Tahrif edilmeyen Tevrat'ta Allah'ın seçkin ve salih kullarının bütün kulları gibi yeryüzünün mirasçıları olduğunu yazıyor. Ama gelin görün ki bugün o zalimlerin uydurduğu Tevrat'ta öldürün, yok edin, yakın, yıkın buyuruyor. Öyle yazıyor, öyle iddia ediyorlar. Allah hiçbir kitabında, hiçbir ayetinde masumları öldürün, çocukları öldürün, kadınları öldürün diye yazmaz. Bilakis Allah'ın çizmiş olduğu haddi hududu aşmayındır. Savaşın da bir ahlakı vardır. Dolayısıyla bugün bizler iman ehli olarak yeryüzünün Rabbimizin buyurduğu üzere, Rabbimize iman etmiş kimseler olarak yeryüzüne varis kimseleriz. Dolayısıyla biz güçlü olmak durumundayız ki zalim zulmüne cüret edemesin. Öyle bir zalim ki gücünün kibrinden dolayı beni durduracak hiçbir güç yok diyerek adeta bütün dünyaya ve ötesinde Allah'a meydan okuyor.
Rabbimiz en zelil bir şekilde kahrı perişan eylesin. Rabbimiz Teala elindeki gücü, kuvveti, kudreti kırsın. Nasıl ki kardeşlerimizin üzerine öyle ateşler yağdırdılar ki daha şiddetli ateşlerle Cenab-ı Hak onlara mukabele eylesin. O kardeşlerimizin yanındayız. Sadece elimizden dua geliyor. Maalesef ki böyle bir biz de zillet durumundayız dünyanın bütün inananları olarak. Şöyle harita gösteriyorlar akşamları haberlerde. Küçücük bir ülke. Ülkesi bile yok, sınırları bile belli değil. Ne idüğü belirsiz bir millet dünyanın bir yerinden toplama olarak gelmişler. Efendilerin oyunlarıyla, ecdadımızdan kopardıkları o toprak parçasıyla yıllardır, yüz yıldır o kardeşlerimize zulmederek evlerini gasp etmişler, tarlalarını, bahçelerini gasp etmişler. Küçücük bir ülke. Bakıyorsunuz etrafında devasa Müslüman ülkeler var. Bir tarafında Mısır, bir tarafında Irak, bir tarafında Suriye, Suudi Arabistan, üstünde Türkiye, İran, Orta Asya. Ayağa kalkıp şöylece omuz omuza sıkıştırıverseler canı çıkacak. Ama gelin görün ki iki milyarlık İslam alemi on milyonluk zalim Siyonistlere karşı bir şey yapamıyor. Nasıl bir gaflettir, nasıl bir dalalettir bu? Cenab-ı Hak bütün inananlara, hepimize silkinmeyi nasip eylesin. Dünden beri o kardeşlerimiz mesajlar gönderiyorlar. Enkazın altından, bombaların altından öyle bir metin duruyorlar ki adeta insanlığa ders veriyorlar. En iyi cücüğü, küçüğü büyüğü. Birinin mesajını dinledik dün akşam ve o kardeşimiz diyor ki biz sizden bir şey beklemiyoruz. Sadece dua edin. Kendiniz için dua edin ki yarın ruzi mahşerde huzura dikildiğiniz zaman diyebilesiniz ki Ya Rabbi biz Gazze'deki kardeşlerimiz için dua etmiştik. Onlar zulüm altındaydı. Bizim elimizden dua etmek geldi. O kadarcık da bir özrünüz olsun. Başka bir şey beklemiyoruz. Biz tevekkül ettik. Biz Allah'a yöneldik. Ölüme, bayrama gidercesine, şehadete koşarcasına gidiyorlar. Cenab-ı Hak şehadetlerini mübarek eylesin. Hepimiz öleceğiz. Hepimiz toprak olacağız. Etrafımıza bakalım kimler kaldı, kimler gitti. Bizler kazık çakmayacağız dünyaya. Ama Rabbimiz Teala en şerefli bir şekilde yaşamayı ve en şerefli bir şekilde ruhumuzu ona teslim edebilmeyi nasip eylesin. Sakın ha bir an bile olsa o kardeşlerimizin aleyhine gönlümüzden bir şey geçirmeyelim. Şöyle olsaydı da böyle olsaydı diyerek zalimlerin planlarına, tuzaklarına düşmeyelim. Ya ne yapalım?
O kardeşlerimiz için canı gönülden ızdırap duyalım, acı duyalım, daha ötesinde dua edelim. Madden manen Cenab-ı Hak o kardeşlerimize imdad eylemek için koşmaya bizlere fırsatlar ihsan eylesin. Onun yollarını kolaylaştırsın, o kapıları açsın ki koşarak o zalimlerin karşısına dikilelim, mazlumun yanında olalım. Tekrar tekrar şöyle dua edelim. Ya Rabbi, görünmeyen ordularınla nasıl Uhud'da, Bedir'de, Hendek'te, Çanakkale'de, Dumlupınar'da sana mücadele edilen neresi varsa orada görünmeyen ordularınla destekledin. Bu kardeşlerimizi de destekle ya Rabbi. Onlara medet-u inayet eyle ya Rabbi. Sıkıntılarını feraha tebdil eyle ya Rabbi. O zalimler ancak bebek öldürebilirler. Yukarıdan ateş yağdırırlar ellerindeki imkanla. Ama haberleri dinliyoruz ki o mücahit kardeşlerimizin karşısına çıkıp göğüs göğüse mücadele etmekten imtina ediyorlar. Girecek delik arıyorlar. Kahpece yukarıdan saldırıyorlar. Yaptıkları tek şey o. Masumları, mazlumları katletmek. Ama bir avuç mücahit kardeşimiz kardeşlerine dikilmiş, patır patır dökülüyorlar. Bizim de yapmamız gereken şey cesaretimizle, dualarımızla nasıl bir imkan bulabilirsek o kardeşlerimize destek olmak. Rabbimiz Teala onları muvaffak eylesin, onları muzaffer eylesin. Nasıl ki geçmiş savaşlarda oldu, Cenab-ı Hak onları muzaffer eyleyecek. Ondan hiçbir şüphemiz yok. O kardeşlerimizin de şüphesi yok. Hiçbir şüphe duymadan, Allah'ın rahmetinden ümit kesmeden dimdik ayakta duruyorlar. Vatan parçalarını müdafaa ediyorlar. Gitmeyeceğiz diyorlar. En küçük yavruları dinliyoruz, bakıyoruz ki vatana feda olsun. Böyle diyebilen bir nesil, bir topluluk, bir millet onlar. Adeta mücadele etmek için, gülerek, eğlenerek ölüme gitmek için sanki yaratılmışlar. Bizim onlardan alacağımız çok ibretlik, hisselik hadiseler var. Sözün hulasası, o kardeşlerimizin yanındayız. Gece gündüz aklımızdalar. Onlarla gönüllerimiz bir, dualarımız onlarla. Rabbimiz en karibuz zamanda onları muzaffer eylesin, eyleyecek inşallah. O zalimleri kahreylesin, kahredecek inşallah. Allah rızası için El Fatiha.